Mis gibi orman havası. Güneş de çok güzel görünüyor.
Ayıcık, ayıcık. Ne haber? Hı? Ayıcık, bu koku ne ya? Sen çok pis kokuyorsun. Bence acilen banyo yapman lazım. Hadi ben kaçtım.
Hı? Hı? Pis mi kokuyorum? Aa, Sema'ya gideyim. Hemen banyo yapayım ya.
Merhaba arkadaşlar. Banyomu tertemiz yaptım.
Sema, Sema.
Aa, ayıcık, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ben çok kirliyim. Beni yıkar mısın?
Tabii ki de yıkarım.
Aa, ne kadar güzel bir küvet.
Hangi lifle yıkanmak istersin ayıcık?
Bir bakayım. Maviyle değil. Sarı değil. Yeşil değil. Ha? Sema, bu ne?
Bu doğal bir sünger, denizden çıkarıldı. Seni bununla yıkayalım.
Tamam.
Hadi gel bakalım küvete.
Oh. Hı? Sema, su çok güzelmiş.
Lifimizi de sabunlayalım. Sen nerede kirlendin ayıcık böyle?
Bilmem ki Sema. Ormanda koşturmaktan herhalde.
Tamam.
Oh.
Şimdi seni kurulayalım. Gel bakalım ayıcık.
Hı? Ay, Sema biraz üşüdüm. Çabuk çabuk çabuk. Oh. Oh. Oh, tertemiz oldum.
Daha bitmedi ayıcık. Dişlerini fırçalayacağız ve saçlarını tarayacağız.
Aa, süpermiş.
Diş fırçalama zamanı. Yavaş hareketlerle dişlerimizi böyle fırçalayacağız.
Hı? Oh. Oh. Hı hı.
Sana su doldurayım.
Gulu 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 gulu. Gulu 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 gulu.
Hop.
Tertemiz oldun ayıcık. Şimdi sana kurdele takalım. İşte oldu.
Hı hı. Kendimi tertemiz hissediyorum Sema. Teşekkür ederim.
Dur ayıcık, sana bir sürprizim var.
Ha? Aa. Aa. Ellerine sağlık Sema. Tertemiz oldum. Ben artık ormana gideyim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Arkadaşlar, ben ayıcığa en çok sevdiği yiyeceği verdim. Peki ne verdim? Yorumlara yazın. Bay bay.